Kapalı kadınlar için özel günlerde tercih edilebilecek türban ve gelin başı modelleri oldukça zengin ve çeşitlidir. Geniş bir yelpazede zevklere hitap eden bu modeller, her bir özel günü daha da anlamlı hale getirmek amacıyla özenle tasarlanmıştır. Özellikle gelinlik türban modelleri, şıklığı ve zarafeti tamamlayacak unsurlar olarak öne çıkar. Modern tasarım arayanlar için twist detaylı türbanlar ideal bir tercih olabilirken, taşlı ve işlemeli türbanlar gösterişten hoşlananlara hitap eder. İnce yüz hatlarına sahip gelinler için volümlü türban modelleri ise dramatik bir görünüm kazandırır. Gelin başı modelleri de örgü detaylardan çiçeklere geniş bir seçenek sunar ve türban altına doğal bir dokunuş katabilir. Günlük yaşamda ise minimalist türban tasarımları ve şal türban stilleri, her gün şıklığı elden bırakmayanlar için ideal seçimler arasında yer alır. Sinem Türban Tasarım olarak, Hollanda'da evlere kuaför hizmeti sunarak en özel günlerinizde yanınızda yer alıyoruz. Detaylı bilgi ve hizmetlerimiz için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Kapalı kadınlar için özel günlerde tercih edilebilecek türban ve gelin başı modelleri oldukça zengin ve çeşitlidir. Geniş bir yelpazede zevklere hitap eden bu modeller, her bir özel günü daha da anlamlı hale getirmek amacıyla özenle tasarlanmıştır. Özellikle gelinlik türban modelleri, şıklığı ve zarafeti tamamlayacak unsurlar olarak öne çıkar. Modern tasarım arayanlar için twist detaylı türbanlar ideal bir tercih olabilirken, taşlı ve işlemeli türbanlar gösterişten hoşlananlara hitap eder. İnce yüz hatlarına sahip gelinler için volümlü türban modelleri ise dramatik bir görünüm kazandırır. Gelin başı modelleri de örgü detaylardan çiçeklere geniş bir seçenek sunar ve türban altına doğal bir dokunuş katabilir. Günlük yaşamda ise minimalist türban tasarımları ve şal türban stilleri, her gün şıklığı elden bırakmayanlar için ideal seçimler arasında yer alır.